Şöyle bir düşünün, hayattaki en büyük zorluklar aslında gizli birer hediye olabilir mi? Kulağa biraz garip geliyor değil mi? Ama bugün Anna Runkle'ın hikayesine bakacağız ve yoksullukla dolu bir çocukluğun insana nasıl inanılmaz bir güç katabileceğini göreceğiz. İşte bütün bu anlatacaklarımızın temelindeki soru da tam olarak bu. Kötü bir deneyimden gerçekten iyi bir sonuç çıkabilir mi? Yani zorlu bir geçmiş, gelecekteki başarı için bize beklenmedik yetenekler kazandırabilir mi? Gelin bu ilginç konuya hep birlikte dalalım. Şimdi konuya girerken hemen bir şey netleştirelim. Yoksulluk dediğimizde aklımıza tek bir şey gelmesin. Çünkü Anna'nın yaşadığı şey hani o bildiğimiz, alıştığımız yoksulluk hikayelerinden çok ama çok farklı ve işte bu fark hikayenin kilit noktası. Anna'nın kendi sözleri durumu o kadar iyi anlatıyor ki, biz karavan yoksulu gibi değildik, daha çok bağımlılık yoksuluyduk, diyor. Yani olay sadece parasızlık değil, çok daha derin bir şey. Ailenin temelden sarsıldığı bir çöküş bu. Peki ne demek bu bağımlılık yoksulluğu? Bakın, bu aile aslında her şeye gayet iyi başlıyor. Orta sınıf, eğitimli insanlar. Ama sonra ebeveynlerin alkol bağımlılığı devreye giriyor ve her şeyi ama her şeyi yavaş yavaş alıp götürüyor. Önce o düzenli hayat gidiyor, sonra evlilikleri bitiyor, en sonunda da para pul kalmıyor. Tam bir kaos ortamı yani. Bu sürece baktığımızda çöküşün ne kadar kademeli ama aynı zamanda ne kadar yıkıcı olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Düşünsenize, bir zamanlar gayet normal bir hayat yaşarken bir anda faturaları ödeyemez hale geliyorsunuz ve en sonunda o en temel güven duygusu bile kalmıyor ortada. İşte bu korkunç koşulların içinden çıkan ilk hediyeye geldik şimdi. Ama baştan söyleyeyim, bu bildiğiniz o kaba saba, agresif bir sertlik değil. Hayır hayır, çok daha derin, çok daha anlamlı bir dayanıklılıktan bahsediyoruz. Bu ikisi arasındaki fark gerçekten çok önemli. Hani sokak sertliği dediğimiz şey vardır ya, daha çok böyle gösterişçi, agresif bir güçtür. Ama Anna'nın öğrendiği güçlü sertlik bambaşka bir şey. Bu sessiz sedasız kendi işini halledebilme, her koşulda ayakta kalabilme yeteneği, içten gelen bir güç. Peki bu güçlü sertlik dediğimiz şey pratikte ne anlama geliyordu? İşte tam olarak bunlara. Kendi başına okula gitmek, ödevini yapmak, karnını doyurmak, hatta senden küçük kardeşlerine bakmak, bunların hepsi zorunluluktan öğrenilmiş şeyler. Düşünsenize, hurdalardan kendine bisiklet yapıyorsun ya da en gürültülü ortamda bile uyumayı başarıyorsun. İşte bu deneyimler size hiçbir okulun veremeyeceği türden bir özgüven kazandırıyor. Ve şimdi hikayenin belki de en çarpıcı kısmına geliyoruz. Küçücük bir çocuğun yaşadığı büyük bir utancın nasıl inanılmaz bir girişimcilik ateşine dönüştüğünü göreceğiz. Sadece bir sayı, doksan iki. Ama bu sayı küçük Anna için dünyalara bedel bir utanç demekti. Çünkü bu okuldaki ücretsiz öğle yemeği numarasıydı. Herkesin içinde bu numarayı söylemek zorunda kalmak o kadar ağrına gidiyordu ki bazen aç kalmayı tercih ediyordu.
İşte o anki motivasyonu bu kadar basit ama bir o kadar da güçlüydü. Tek istediği o utançtan kurtulmak ve kendi parasıyla aldığı yemeği yemenin gururunu yaşamaktı. Bu yüzden ne yaptı diyor musunuz? Kendi parasını kazanmaya karar verdi. Hem de sadece dokuz yaşındayken. Şu listeye bir bakın, inanılmaz gerçekten. Bebek bakıcılığı, bahçe işleri, ev temizliği, köpek eğitmenliği, hatta çeyrek dolara sihirbazlık gösterileri bile yapmış. Ama en acayibi ne biliyor musunuz? Ölü köpek balıklarından bulduğu yavruları satması. Yani sürekli ama sürekli para kazanmak için yaratıcı bir yol bulmuş, hayatta kalma içgüdüsü resmen bir iş zekasına dönüşmüş. Ve işte olayın püf noktası da tam olarak bu. Çocukken yaşadığı bütün bu şeyler bir yetişkin olduğunda kendi işini kurup yönetmesini o kadar kolaylaştırmış ki sanki doğuştan gelen bir yetenek gibiymiş onun için. Anlayacağınız o zorlu çocukluk aslında gelecekteki kariyerinin en sağlam temelini atmış, hem de farkında bile olmadan. Geldik bu zorlu çocukluğun kazandırdığı son ama belki de en yaratıcı yeteneğe. Beceriklilik. Yani elinde ne varsa onunla harikalar yaratma sanatı. Buna bir nevi punk felsefesi de diyebiliriz. Hani kuralları pek takmadan, kısıtlı imkanlarla en iyisini ortaya çıkarma durumu var ya, işte tam olarak o. Bu örnekler durumu çok güzel özetliyor aslında. Düşünün, bit pazarından aldığın bir dolarlık bir şeyle havalı görünmeyi başarıyorsun ya da bebek bakıcılığı işini kaybetmemek için ekstra işler yapıyorsun. En çılgını da gecenin bir yarısı, yağmurun altında topuklu ayakkabılarınla o eski püskü arabayı iterek çalıştırmak zorunda kalıyorsun. İşte bunlar kitaplarda yazmaz. Bunlar hayatın ta kendisinden öğrenilen bilgelikler. Şimdi bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan resim gerçekten çok etkileyici. Artık hikayenin ana fikrine, o büyük derse geliyoruz. Zorluklar bizi nasıl şekillendirir? Fakir büyüdüm, bu yüzden sanki her şeyi yapabilirmişim gibi hissediyorum. İşte bu cümle her şeyi özetliyor aslında. Yaşadığı o zorluklar onu kırmamış, tam tersine ben her şeyin üstesinden gelirim dedirten sarsılmaz bir inanç vermiş. Bu parayla satın alınamayacak bir özgüven. Ve işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu deneyim onu kibirli ya da her ortama uyan biri yapmamış. Aksine ona müthiş bir yetenek vermiş. Herkesle bağ kurabilme yeteneği. Çünkü o kadar farklı şeyler yaşamış ki artık farklı geçmişlerden gelen insanları çok daha iyi anlıyor, onlarla empati kurabiliyor. Bu da onu herkesle rahatça sohbet edebilen, insanları gerçekten dinleyen biri yapmış. Peki şimdi sıra sizde. Şöyle bir kendi hayatınızı düşünün. Sizi çok zorlayan, o an için neden ben dediğiniz ama bugün geriye baktığınızda iyi ki yaşamışım, beni ben yaptı dediğiniz bir deneyiminiz oldu mu? Bence bu hepimizin kendine sorması gereken bir soru.